Hocam dedik ki insan ömrü uzuyor artık. Artık 100 yaşlarını görmek çok mümkün, olası. Ve bu süreç içerisinde tabii ki bu yaşlanma süreci de doğal olarak uzuyor ve biz bu süreç içerisinde neler yapmamız gerekiyor ki mükemmel şekilde yaş alalım? Aslında yaşlanma sanatını detaylandıralım bugün.
Konuşalım. Çok güzel. Şimdi Nefise Hanım harika bir karenin içine girdi insan ömrü. Bu karenin bir köşesinde modern tıptaki gelişmeler var.
Evet.
Bir köşesinde bilimdeki gelişmeler var. Bir köşesinde teknolojideki gelişmeler var. Bir köşesinde de çevredeki, çevresel yaşamdaki, yaşam tarzımızdaki değişimler ve gelişmeler var. Bu dörtlünün içine iyi yerleşebilirsek ve bu dörtlüyü iyi yorumlayabilirsek daha iyi yaşlanacağımız kesin. Diğer taraftan bu yaşlanma meselesi bir toplumlar için ulusal veya dünya için dünyevi bir sorun haline dönüşme eğiliminde. Çünkü dünya yaşlanıyor.
Evet.
Sadece gelişmiş ülkeler, hani hep konuşuyoruz, Japonya'da insanlar bu kadar yaşıyor. İşte bazı mavi zonlar var. Burada insanlar Okinawa'da, İkarya'da, örneğin Sardunya'da ya da başka birkaç yerde söyleyebiliriz. 95'i 100'ü geçebiliyorlar diyoruz ama bunun o 95'i 100'ü geçenlere yüklediği sorumluluklar var. O insanların sayısının artmasının yönetimlere, hayata ve toplumlara yüklediği sorumluluklar var.
Tabii bir bütün.
Bir bütün. Yani 2030 yılında eğer Amerika verileri gösteriyor ki, Amerika toplumu için söyleyelim.
Evet.
2030 yılında 17 yaş altının nüfus sayısına göre 65 yaş üstü çok daha yüksek olacak. Yani toplum yaşlanacak. Bizde de beklenen gelişmeler var.
Doğru.
Bir taraftan sağlık hizmetlerinin yaygınlaşması, hijyenin iyileşmesi, bir taraftan kişilerin kendi öz bakımları konusunda daha dikkatli davranmaya başlamaları bizde de ortalama yaşam süresini 78, 80, 85'e çıkardı.
Değil mi?
Ve diğer taraftan bizim toplumda hızlı yaşlanan toplumlar kategorisine giriyor. Bu sadece bizim ömrümüzün uzamasından kaynaklanmıyor. Aynı zamanda doğurganlığın artması, azalması, yani artık 7 çocuklu benim, 7 kardeşiz biz. Böyle 7 çocuklu, 9 çocuklu aileler devri bitti, 5 de bitti, 4 de bitti.
Tabii.
3'e çoğumuz fitiz ama çoğumuzun ailesinde 2 evladı var.
Ya bir ya iki tabii.
Dolayısıyla doğurganlığın azalması da yeni neslin, gençlerin azalıp yaşlıların çoğaldığı bir nüfus dilimine dönüştü. Dolayısıyla yaşlanma sanatı çok konuşmamız gereken bir sanat ve bu bizim hem toplumsal bir görevimiz hem de Kendimize karşı kişisel bir görevimiz.
Hı hı. Evet.
O nedenle biz bugün ve bundan sonraki programda bu yaşlanma meselesini bir masaya yatıracağız.
Hı hı.
Uzun uzun siz soracaksınız, ben anlatacağım.
Evet. Evet.
Bilebildiğim, hatırlayabildiğim ya da öğrenebildiğim kadarıyla.
Evet. Sizden öğrenmek zaten en doğrusu diye düşünüyorum. Çünkü bu süreç hakikaten hayatımızda çok önemli bir yeri kaplıyor. Bu yaşlanma süreci, sağlıklı yaş alma süreci. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor en başta ve buna ne zamandan itibaren dikkat etmeye başlamamız gerekiyor doğru süreçte?
Aslında doğduğumuz andan itibaren kaç yıl yaşayacağımızı belirleyen bazı belirteçler var.
Hı hı.
Örneğin anneniz sizi emzirmişse daha uzun yaşıyorsunuz. Eğer anneniz ve babanızla mutlu bir çocukluk geçirmişseniz daha uzun yaşıyor, hem daha geç bunuyorsunuz.
Evet.
Eğer böyle problemli bir ailede ya da ailesinden kopmuş, başkaları tarafından büyütülen birisiyseniz iyi yaşlanma şansınız azalıyor. Dolayısıyla ben daha iyi yaşlanayım sorusunun tabii o yaşlarda sizin verebileceğiniz cevaplar yok.
Evet.
O bir kısmı işin şans kısmı. Dolayısıyla iyi yaşlanmanın belirleyici faktörlerinden birisi şans.
Değil mi?
Muhakkak ki tamam parayla saadet olmuyor ama ekonomik güç de iyi yaşlanmanın kurallarından birisi ve iyi yaşlanmayı sürdürebilmenin vazgeçilmesi finansal güç. Dolayısıyla bu işin içinde çok farklı faktörler var ama temel olarak 30'lu 40'lı yaşlardan itibaren biyolojik yaşlanma kendini belli etmeye başlıyor Nefise Hanım. Normal yaşam sürecinde benim sizin ve toplumumuzun anlayabileceği bir ölçek koymam gerekirse 0-25 yaş aralığında hep büyüyoruz ve gelişiyoruz.
Evet.
Yani buna bebeklik, çocukluk ve ergenlik dönemlerimiz diyebiliriz.
Evet.
Burada yıkım hemen hemen hiç yok. Varsa bile kayda değer değil. Yapım çok. Hem ruhen yapılanıyoruz hem bedenen yapılanıyoruz. İşte bu dönemde ne kadar sıkı bir yapılanmaya sahipseniz iyi bir yaşlanma şansını yakalama ihtimaliniz o kadar fazla.
Evet.
25 ile 50 yaş aralığında giderek 50'ye yaklaştıkça özellikle yapılanma azalmaya, yıkım çoğalmaya başlıyor.
Hı hı.
Yani yıkım mühendisliği vücutta daha çok kendini belli etmeye başlıyor. Bu dönemde mesela beyin yaşlanmasının 30 yaşlarında başladığını biliyoruz çok net. Metabolik yaşlanmanın 30'lu 40'lı yaşlarda başladığını çok iyi biliyoruz. Ama 50'den sonrası çok kritik. Ve sizinle bu programa girmeden önce konuştuğumuz sevgili babanız gibi bir hikaye aslında ondan sonrası çok uzun.
Evet.
Yani 50'den sonrası yaşlanma dönemi ve bilmemiz lazım ki 50'den sonra giderek yapım neredeyse durma noktasına girmeye başlıyor.
Evet.
Yıkım giderek hızlanmaya başlıyor. Bu oran 50-60, 50-70 yaş aralığında diyelim ki başa baş giderken 70'ten sonra özellikle yıkım mühendisleri çok aktif hale geliyor ve bizim o mühendislere o kötü yapılanma bozucu faktörlere direnmemiz için 50'li yaşlarda en geç tedbir almamız lazım.
Evet. Evet.
O nedenle ben size ve beni okuyan, izleyen kitaplarımı kişilere hep 50 yaş gölge çizgisidir diyorum. O çizgi sizi gölge çizgisidir.
50 yaş gölge çizgisi.
Bu cümle çok önemli. 50 yaşa geldiğiniz zaman şapkanızı önünüze koyacaksınız. Ben nasıl bir yaşlılık planı yapmalıyım ki hem kendim için bir başarılı yaşlanma sanatı süreci yaşayayım, kendime ve başkalarına yük olmayayım, hem de toplum için daha faydalı, daha yararlı nasıl olabilirim?
Evet.
Bu çok önemli bir soru.
Değil mi?
Evet.
Tabii.
Şundan dolayı da çok önemli. Bizim artık yaşadığımız dünya bundan 50 yıl önceki dünyadan, hele hele 100 yıl önceki dünyadan çok farklı. Bu dönem artık kas gücü kadar beyin gücünün, beden kasları kadar beyin kaslarının da değerli olduğu bir dönem ve yaşlanmış insan eğer fiziken ve ruhen kendini genç veya güçlü, fit formda tutabilirse onun topluma verebileceği tecrübeler, birikimler, akıllar, gelişmemize koyabileceği katkılar gençlerden emin olun çok daha fazla. Ve o nedenle bütün dünyada artık 65 yaş üstü kişileri CEO yapıyorlar. Yani büyük şirketlerin başına getiriyorlar.
Evet.
Ve bu kişilerin edindikleri tecrübe, yüklendikleri tecrübelerden istifade ederek daha doğru, daha kısa zamanda, daha net, daha akla yatkın, daha anlaşılabilir ve uygulanabilir kararlar alma yeteneklerinin olduğunu gösteriyorlar.
Evet. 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 Keza siyasette de böyle.
Her alanda böyle.
Değil mi?
Her alanda böyle.
O deneyim ve o birikim, o olgunluk aslında çok kıymetli, çok değerli.
Tabii, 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 tabii. Yani Mimar Sinan'ın en büyük eserleri usta mimarın 80'li yaşlardan sonra ürettiği eserler.
Evet.
Yani birçok şey bu örnek verebiliriz. Yani büyük yazarların çoğu Goethe dahil büyük eserlerini 70'li 80'li yıllardan sonra vermişler. Büyük savaşları, büyük siyasi manevraları yöneten insanların çoğu bu işi 70'li 80'li yıllardan sonra yapmışlar. Bizden örnek Süleyman Demirel, bizden örnek Celal Bayar, İsmet İnönü, yurt dışından Churchill, muazzam örnekler, General de Gaulle, muazzam örnekler.
Evet.
Dolayısıyla yaşlı insanlarda birikmiş ve damıtılmış bilgileri toplumların kullanabilme marifeti de o toplumların yükselme ve yücelmelerine ve refaha kavuşmalarına müthiş katkılar sağlayacak.
Evet. Tabii ve yeni nesillere onları aktarabilmek önemli olan.
Kesinlikle, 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 kesinlikle.
Arkadan gelene de o bilgiyi, donanımı el vermekti, değil mi? Eski tabirle onlara da bırakabilmek, paylaşmak, öğretmek.
El vermek, paylaşmak, damıtmak, öğretmek ve onlara hocalık yapmak, örnek olmak. Bütün mesele şu, bizim temel sorunlarımızdan birisi aklımızın, zihnimizin sağlıklı bedenin kıymetini bilmemesidir.
Hiçbirimizin aklına sağlıklıyken ya şu gözlerim ne kadar da güzel görüyor, şu kulaklarım ne kadar da iyi işitiyor, şu kalbim nasıl da tıkır tıkır çalışıyor, sabahlara zımba gibi uyanıyorum demek gelmez.
Kaybedene kadar, değil mi?
Yani maalesef sağlam bedeni insan zihni pek idrak etmez. Bu bir sorun. Yaşlandıktan sonra bu idrakı yavaş yavaş fark ediyor, biraz gecikerek.
Kaybetmeye başladı.
Ama çok daha önemlisi, geç de olsa bu idrakı kazandığınız zaman beden ve ruh ikilisini bir araya getirin ve bu birlikteliği birlikte yol arkadaşlığı haline yürütün diyoruz ama bu pek mümkün olmuyor. Bunun da ikinci bir zaafımızdan kaynaklandığının altını çizelim.
Nedir bu zaaf?
O zaaf çok önemli. O zaaf şu: yaşlanan bedene yaşlanmayan bir ruh eşlik ediyor. Ruhumuz yaşlanmıyor. Ve o yaşlanmayan ruh yaşlanan bedene kayıtsız kalıyor.
Doğru.
Ve ikisi arasındaki itişip kakışmaları eğer iyi ilerlemezseniz sizi depresif, keyifsiz, huysuz, ters ve pek sevilmeyen bir yaşlıya dönüştürebiliyor.
Evet.
Yani ruh diyor ki kalk gidelim, kalk gezelim, kalk oynayalım, kalk eğlenelim, kalk yeni işler yapalım.
Evet. Evet.
Ama bedenin takati yoksa orada.
Evet, ruha eşlik edemiyor.
Evet. O nedenle bizim bu klasik bir üçlümüz var yaşlanma sanatında.
Buyurun. Evet, siz bir kitap yazıyorsunuz diye de biliyorum.
Durma, düşme, üşütme. Evet, Yaşlanma Sanatı diye bir kitap hazırlıyorum.
Yaşlanma Sanatı adında.
Bu anlattıklarımı kalıcı bir şekilde elimizde olsun diye 14.
Merakla bekliyoruz.
kitap olarak inşallah onu okuyuculara sunacağım.
Evet. Ne güzel hocam. Üretmeye devam ediyorsunuz. Bunun da en güzel örneğisiniz.
Evet, evet. Şimdi dur, orada bizim bir üçlememiz var.
Buyurun.
Çok ben mottolarla biliyorsunuz konuşmayı severim.
Evet.
Bunlardan birisi durma, düşme, üşütme mottosu.
Evet.
Bu da durma meselesi çok önemli.
Detaylandırmanızı rica ederim.
Durma hem bedenen hem ruhen durmamayı bize işaret ediyor. İnsan bedeni hareketsiz kalınca paslanıyor ve paslanınca da daha kolay yaşlanıyor. İnsan bedeni hareketsiz kalınca glikasyona uğruyor, yani şekerleniyor. İnsülin direnci problemiyle karşı karşıya kalıyor ve glikasyon bizi bedenen çok kötü yaşlandırıyor. Ve insan bedeni yaşlandıkça inflamasyona uğruyor, iltihaplanıyor. Bunu önlemenin yolu bedeni sürekli hareket halinde tutmak. Yaşınız ne olursa olsun mutlaka yürüyeceksiniz.
Evet.
İnsan bedeni yürümek üzere icat edilmiş bir makineden farksız. Rabbimiz bizi hareketli olmak ama bu hareketi özellikle milyonlarca yıldır yaptığımız gibi avcı toplayıcı toplum diyoruz. Avlamak için de hareket etmek, avladıklarımızı toplamak için de hareket etmek ya da üretilmiş gıdaları toplamak için hareket etmek zorundayız.
Tabii.
Dolayısıyla durma meselesi çok önemli ama burada hareketi sadece bedensel hareket algılama yanlışlığına da düşmeyiniz. Ruhunuza da hareket ettirmeniz, ruhunuza da egzersiz yaptırmanız, müzik dinlemeniz, tiyatrolara gitmeniz, sinemalara gitmeniz, sosyal aktivitelere katılmanız, evet, dans etmeniz, hayatta dans etmeniz, eşinizle dans etmeniz, dostlarınızla, duygularınızla dans etmeniz, yani duygusal egzersizlerinizi de körleştirmemeniz gerekiyor.
Onu beslememiz.
Dolayısıyla durma tarifi kendi içinde hem bedensel olarak size bir hareketliliği ve egzersizi aktifleşmeyi hem de ruhsal olarak pörsümemeyi, durgunlaşmamayı söylüyor.
Evet. Evet.
Ben yakın zamanda karşılaştığım bir yaşlı hanımefendide belleğin bozulduğunu, arkasından da yavaş yavaş Parkinson eklendiğini gördüğüm zaman onu bir psikiyatri uzmanı bir hanım hocamıza gönderdim. Sadece bir antidepresan ekleyerek o hanımefendiye son 2 yılı bayrama döndü. Yani ruhu çökkünlükten kurtarabilmek için gerekiyorsa tıbbi yardım da almamız lazım. Ama bu ruhu çökkünlükten kurtarabilmek için, ruha egzersiz yaptırmak için sosyal network'ü, ilişki network'ünü, bağlantılarınızı dostlarınızla, ailenizle, akrabalarınızla, çocuklarınızla, torunlarınızla daha çok aktif tutmanız lazım. Bu birinci madde, durma.
Evet, durma.
İkinci madde düşme.
Evet.
Düşmeden de anladığımız, evet, düşmeden de anladığımız şey tabii ki öncelikle fiziken düşmemek.
Ne giriyor içine düşmenin?
Yani fiziki düşkünlük kötü bir şey.
Evet.
Ama çok daha kötüsü bir yere takılıp düşmeniz. 70'li 80'li yaşlardaki insanların ömürlerini kısaltan ve yine 70'li 80'li hatta 60'lı yaşlardaki insanların hayat kalitelerini düşüren temel faktörlerden çoğu düşmeden sonra bir yerde oldukları ameliyatlar, yatağa bağımlılıktan kaynaklanıyor. Ve düşüp ameliyat olanların, düşüp sakat kalanların önemli bir bölümü ya yataktan çıkamıyor ya yataktan çıkıp evine gidiyor ama evinden çıkamıyor. Dolayısıyla bu fiziki olarak genel kapasite düşmesini önlemek yanında bedenin kendi düşüp bir yerini kırmamasını da dikkat etmemiz lazım. Peki yeter mi bu hocam? Hayır.
Yeter mi?
Biraz önce egzersiz yetmez.
Yetmez.
Biraz önce egzersiz meselesinde söylediğim gibi nasıl egzersiz bedene de ruha da lazım?
Tabii.
Düşmeme inadını, yaşlanma sanatını iyi uygulamak isteyen herkesin ruhuna da uygulaması lazım. Çünkü yaşlandıkça yorgun düşüyoruz. Düşüyoruz.
Evet.
Düşmemeliyiz. Yaşlandıkça uykusuz düşüyoruz. Düşmemeliyiz. Yaşlandıkça fiziki olarak bu kapasite azalmamıza bir ruhi durgunluk da musallat oluyor.
Mutsuzlaşıyoruz.
Biz buna tıbbi adıyla yaşlanma sürecindeki gördüğümüz yaşlılık depresyonu diyoruz ki yaşlanma sürecinde karşılaştığımız bellek kayıplarının, Yaşlanma sürecinde karşılaştığımız organize olamamaların, yaşlanma sürecinde karşılaştığımız birçok beyinsel sorunun arkasında bu ruhsal düşkünlük hali yatıyor. Dolayısıyla durmamak nasıl beden ve ruh için zaruri bir ikili ise düşmemek de bedeni ve fiziği ama aynı zamanda ruhu düşürmemek olarak bir ikili. Ve sonra üçüncü maddemiz üşütmemek.
Sonu, üçüncüsü üşütme.
Üşütmeme meselesi şöyle önemli. Biz yaşlandıkça maalesef pek çok sistemimiz yaşlanıyor. Konuşuyoruz, fiziki olarak yaşlanmaya, psikolojik yaşlanmaya eşlik ediyor. Psikolojik yaşlanmaya aynı zamanda metabolik yaşlanma eşlik ediyor. Metabolik yaşlanmaya aynı zamanda bağışıksal yaşlanma eşlik ediyor. Yani bağışıklık organizasyonumuzda 15-20 yaşındaki direncini kaybediyor. Yaşlı insanlar hem daha kolay mikrobik hastalıklara veya benzeri bağışıklık zayıflığıyla ilgili hastalıklara yakalanıyor.
Evet.
Hem de bu yakalandıkları hastalıkları gençliğinde bir mesela gribi 3 günde atlatırken 75, 80, 90 olunca zatürre depremi şeklinde atlatıyor. Ve pek çok yaşlımızı maalesef sadece kalp, kanser, beyin sorunları, damarsal problemler nedeniyle değil, aynı zamanda bağışıklık zayıflığının getirdiği zatürreler nedeniyle, zonalar nedeniyle, enfeksiyonlar nedeniyle kaybediyoruz.
Değil mi?
Bu nedenle yaşlı insanların bedenlerini bağışıklık açısından güçlü tutma gayretlerini de yaşlanma sanatının bir parçası olarak bir kenara yazmaları lazım. Bağışıklık güçlenmesi meselesi önemli. Onu da bir bağışıklık yaşlanması nasıl önlenir başlığıyla anlatacağız, konuşacağız.
Evet.
Ama üşütmeme meselesi aynı zamanda düşüncelerimizi de üşütmememiz gerektiği anlatıyor.
Değil mi? Zihin olarak da.
Yani bizim zihnimize hakim olmamız, zihnimizin eskisi kadar duyarlı, güçlü olmayabileceğini bilmemiz ve zihnimizi sürekli olarak korunaklı, hatta güçlü kılabilmemiz lazım. Bunun da arkasında tabii ki daha çok okumak, daha çok yazmak, daha çok meşguliyet, daha çok huzur, daha çok inanç zenginliği, daha güzel uyku, daha çok egzersiz var.
Değil mi?
Gördüğünüz gibi aslında bu bir Lego.
Aslında bir maneviyatın da ne kadar kıymetli olduğunun altını çizmek gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Bir kere şunu söyleyelim, güzel bir noktaya değindiniz. Çoğu insanın, ben bu sene 43. yıl hekimlik hayatımda, çoğu insanın yaşlanırken yaptığını gördüğüm hataların başında maalesef bu biraz önce konuştuğumuz mesele geliyor.
Ne güzel hocam, maşallah.
Yani insanlar yaşlanırken ben ne yiyeyim derdine düşüyor. Ya da benden talep edilenlerin çoğu maalesef böyle. Hocam ne yiyeyim de daha sağlam kalayım ya da hocam ne yiyeyim de daha uzun yaşayayım.
Hı hı. Bunun sanki tek bir yiyecekle çözülecekmiş gibi bir hissiyatıyla.
Etkili olanlar var, muhakkak var ama 80'den sonra pek etkili değil onlar.
Evet.
İki, bir de ne yutayım da ayakta kalayım. Çoğu ot çöp olan bir sürü lüzumsuz takviye var. Lüzumlu olanları yanında tabii ki.
Tabii.
Bunları yutayım. Şunu bilmemiz lazım.
Bizi izleyenlerin dikkat edip bilmesi gereken konu şu. Yaşınız özellikle 65'i geçtiğinde, benim gibi 70'lere yaklaştığınızda size lazım olan birinci faktör egzersizdir.
Evet, egzersizin önemi hep söylüyoruz.
Aktif bir hayat. Birinci faktör bu. Çünkü bütün araştırmalar net ve açık olarak gösteriyor ki ayakta kalmak istiyorsan, hayatta kalmak istiyorsan egzersiz yapacaksın. Onun için bizim o meşhur logomuz çok önemli. Mottomuz pardon çok önemli. Neydi o motto? Ayakta kal, hayatta kal.
Hayatta kal.
Hayatta kalmak isteyen insanların ayakta dimdik durması lazım. Dolayısıyla bir numaraya bizi izleyenlerin egzersizi koymaları ve bugünden itibaren ben daha fazla nasıl egzersiz çalışmasının ömrü uzatan etkilerinden faydalanabilirim düşünmesi lazım. Neden egzersiz ömrü uzatır? Daha sonra siz sorarsanız ben anlatırım.
Evet.
İkinci planda yine beslenme gelmiyor. İkinci planda huzur ve uyku. Daha doğrusu huzur 2, uyku 3.
Evet.
Huzurlu değilseniz, stres yönetiminiz bozuksa, kendinizde, ailenizde, çevrenizde, ekonominizde, sosyal yaşamınızda ya da geçmişinizde her neyse ya da mevcut hastalıklarınızla kavga halindeyseniz sizin iyi yaşlanma ihtimaliniz ne yerseniz yiyin 1/4 veya yarıya inecektir.
Stresliysek.
Bu çok net. Üçüncüsü uyku. Çünkü yaşlanmanın getirdiği bir uyku zafiyeti maalesef var.
Var.
Ama yaşlandıkça uyku süresi kısalır. Bu gayet normaldir mantığının yanlış olduğunu pek çok uyku uzmanı çok net ve açık olarak bilimsel çalışmalarla gösterdiler.
Bir ideal süresi var mıdır?
Var. Hangi yaşta olursanız olun ideal süre minimum 6, maksimum 9 saat, ideali 7,5 saat, 7 saattir.
Nedir? Evet. İdeal 7,5.
Bilimsel tam rakam istiyorsanız 7.18, yani 7 saat 18 dakika bulmuşlar. Nasıl bulduklarını ben de bilmiyorum ama böyle bir bilimsel yayın var.
Evet, böyle bir rakam da var.
Ama bilmemiz gereken şey şu: yaşlı beyni daha az uyursa da idare eder düşüncesi külliyen yanlıştır. Bu çok yanlış bir bilgidir.
Değil mi?
Beynin mutlaka uyumaya ihtiyacı var. Uyumayla beraber kendini tamir ediyor. Uyumayla beraber sadece dinlenmiyor. Çöplerinden, atıklarından kurtuluyor ve uyumayla beraber bir sonraki güne daha güçlü hazırlık yapma fırsatı buluyor.
Evet.
Ama burada bilmemiz gereken şey şu: 1 numarada egzersiz var, 2 numarada huzur var, 3 numarada uyku var, 4 numarada beslenme var.
Evet.
Bunun 5 numarası, beşincisi çok daha önemli. Belki beslenmeden daha da öne alabiliriz onu. Sosyal network'ünüz var. Yani yalnızsanız, yalnızlaşmışsanız, iletişiminiz kopuk hale gelmişse, sosyal çevreyle, doğayla, arkadaşlarınızla, ailenizle her neyse sizin iletişimsizlik ve yalnızlık yediklerinizden daha fazla, daha net bir şekilde sizi zehirleyebiliyor ya da çoğalmışsanız o çoğalmanın getireceği fayda yiyeceğiniz zerdeçaldan da, kefirden de, yoğurttan da size daha çok ve daha kaliteli ve daha uzun bir yaşamı garanti edebiliyor. Prensip olarak nasıl yaşlanacağımıza Zarafetle, uhuletle, suhuletle yaşlanacağımıza biz karar veriyoruz.
Sükunetle, evet.
Yani benim hemen hemen her programda dile getiriyorum. Çünkü çok önemli bir yaşlanma ustasıydı. Rahmetli 9. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel.
Süleyman Demirel.
O bir sabah bana bu uhuletle, suhuletle ve zarafetle yaşlanmanın ne demek olduğunu anlattı. Yani sakinlikle, şefkatle ve zarafetle bilgece yaşlanmak. Yani her topa girmemek, eleştirici değil, övücü birisi olmak. Biriktirdiğinizi cebinize saklayıp kefene sarılı mezara götürmek yerine toplumla, doğayla, gençlerle, çocuklarla paylaşmak.
Paylaşmak. Çok önemli.
Bütün bunlar uhulet, suhulet ve zarafetle bilgece yaşlanmanın altyapıları. Yani çoğumuzun zannettiği gibi bu kısmı biraz üzecek izleyenlerin bir kısmını, bana kızabileceklerini de düşünüyorum ama ona rağmen söylemek istiyorum. Çoğumuz yaşlanmanın dış görünüşünü düzeltmeye çalışarak vaktimizi boşuna harcıyoruz. Yani çok güzel bir laf var. Onun benzerini söyleyeceğim ben. Derler ki eskiler, kurttan kuzu olmaz. Bizim aslında yaşlanma sürecinde dış dünyamıza, gözümüze, kaşımıza, çiziklerimize, sarkıklarımıza, kırışıklıklarımıza, burnumuza, kulağımıza yaptığımız estetik yatırımlarla biz kuzuluktan koyunluğa geçmiş bedenimizi tekrar koyunun üzerine kuzu postu örtmeye çalışıyoruz.
Evet. İlk etapta dikkat çekenler.
Mümkün değil.